ET konuklarımız Onur Buldu, yönetmenimiz Bedran Güzel,
Bedran.
Bedran Güzel.
Bedran Güzel ve Ferit Aktuğ. Hayırlı olsun. Kim bu aile?
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol abi.
Sizden başlayalım. Kim bu aile?
Kim bu aile? Kim bu aile? İki tane görevinden uzaklaştırılmış polisin peşlerinde oldukları çeteyi tekrar bulabilmek, ele geçirebilmek ve mesleklerini geri kazanabilmek için bir tavukçuya satın alıp, onları gözetleyebilmek için bir tavukçu satın alıp ama görevlerini yerine getiremeyip o tavukçunun çok lezzetli tavuklar yapmasından ötürü çok beğenilmesi ve görevlerinin yapılamaması üzerine başlamış. Arkasından da hırslarıyla ve bir aile olmalarıyla beraber görevi başarıyla sonlandırdıkları bir aksiyon komedi filmi.
Peki oyuncu kadrosunu oluştururken hangi kriterleri göz önünde bulundurdunuz?
Ben projeye başladığımda bir aile kuracaktık. Bir aile yaratmamız lazımdı. Aslında film içerisinde aile kendini yaratması gerekiyordu. Çünkü aslında sahte bir aile oluşacaktı. O dükkanı kiralayabilmeleri için şart buydu. Ve benim bir aileye ihtiyacım vardı. Ben projeye başladım. Cengiz abi projedeydi. Ferit'le Onur hem benim çalıştığım hem de çok uzun süredir arkadaşlarım. Nurgül Hanım projeye dahil oldu.
Biz torpilliyiz yani. Anladın mı?
Yönetmenden torpilliler.
Ondan sonra da Altan abi, Umut rolünü oynayan Doğancan, Beste, Fatih Al, Hakan ve diğer oyuncular bize dahil oldu. Kriterler, biz bir aksiyon filmi, bir aksiyon komedi filmi çekecektik. Yani bütün oyuncuların hepsi de zaten yani mizahı, komedisi hiç tartışılmayacak yetenekli oyuncular. Sadece oyuncuları kurmak kaldı bana da açıkçası. Dediğim gibi hepsi hem çok beğendiğim hem de çok çalışmak istediğim ekipti. Sağ olsunlar onlar da projeyi kabul ettiler, inandılar. Ondan sonra da bu ekip kuruldu. İyi ki de bu ekip kuruldu. İyi ki de hem arkadaşlarımla hem dostlarımla hem de yeni ekibimize katılan insanlarla beraber projeyi gerçekleştirdik.
Bunu 14. yılında, yani sinema kariyerinin 14. yılında 16. filmi.
Aa, ben haberim yok abi bundan abi.
Vallahi haberim yok.
16. filmin.
Öyle mi?
14 yılda evet 16 film. Ne hissediyorsun?
Bir senede ikilemişim. O hangi seneler acaba?
Yok, biz geçen sene mi acaba bizim? Yok değil.
Yok değil. Abi sinemayı çok seviyorum. Tanıdığım insanlarla çalışmayı daha da çok seviyorum. Bizim Bedran'la ikinci filmimiz. Dediği gibi Ferit'le de çok, yani bayağıdır arkadaşız. Kaç sene olmuştur Ferit?
10 sene olmuştur.
10 sene olmuştur rahat. Her şeylerini biliyorum. Nasıl tepki vereceklerini biliyorum. Benden ne çıkarabileceklerini biliyorum. O benden ne çıkarabileceğini biliyor. Sinemayı çok seviyoruz ve hep bir yerinde olmak çok güzel. 16 filme de çok sevindim ya. Ama şöyle 16 filmdir o. Yani yandan girdiğimi de saymışsındır. Mesela organize işlerde tabut taşıyordum ya, o da var değil mi?
O sonunda bir orada da varsın yani.
Sonuçta var.
CV'mde var.
Abi sonuçta tabut taşıyorsun.
Ben bir gün audition'a gitmiştim de organize işlerde oynuyorum demiştim. Kadın dedi ki, aa ben çok seviyorum. Ne oynadınız orada? Her şey benim için bitti o an. <laughs> Şeyi anlatamadım 2 saat. İşte o tabut bilmem.
Sonra o görüntüler sosyal medyada çok beğenildi, ilgi gördü.
Tabut.
Evet. Öyle bir cenazenin sahibi kim demişim ki. Yılmaz abi oturdu ağladı ya.
<laughs>
Siz ne hissediyorsunuz?
Ya çok güzel bir hikaye geçirdik bir kere. Yorulduk mu? Yorulduk, evet. Yorulduk ama 2 ay ayağımız hiç ters gitmedi sete. Mühim olan oydu zaten bence. Zordu yani benim açımdan Mücahit rolü şöyle zordu. Okuma provalarındaki karakterin dışına çıktık 3. 5. günden sonra. Biraz orayı yontmaya başladık. Yontmaya başlayınca oyuncu için de biraz patinaj başlıyor açıkçası. Ama bir şekilde onu Bedran'la konuşa konuşa oralara hallettiğimizi düşünüyorum.
Sevdiğimiz içimizde sinen bir yere doğru geldi.
Aynen, içimizde sinen bir yere doğru geldi. Çünkü biraz kartun bir karakterdi. Onu hem kartunluğundan uzaklaştırmadan hem de biraz insan yapmaya çalıştık. Bilmiyorum işte şimdi
Filmin en karikatür oyuncusuydu aslında senaryoda.
aynen en karikatür oyuncusuydu yani. Onur'la da mesela okuma provasında falan hemen beni çekiyordu sağa. Kanka diyordu bak bu biraz kartun yani haberin olsun nasıl olacak falan filan. Halledeceğiz işte bakacağız falan. Hani hep destek gördüm sette, o çok önemliydi. Oyunculardan da yani yönetmenden de hep böyle bir şey çıkartma adına öyle birbirimizi desteklediğimiz ve yukarı taşımaya çalıştığımız bir iş oldu. Ama işin sonunda şimdi bugün konuşurken hep oralarla ilgili mutluyuz yani.
Güzel anılar olarak kaldı onlar.
Evet. Peki yeni sinema sezonunun açılış filmi olacak Kim Bu Aile? Pandemiden dolayı 2 yıl boyunca işte açıldı, kapandı sinemalar, işte izleyici sinemadan uzaklaştı o nedenden dolayı.
Yeni sezon için ne düşünüyorsunuz? Hani pandemi öncesi dönemi yakalar mıyız?
İnşallah.
Ben açıkçası şöyle düşünüyorum o konuda. Yani pandemiden dolayı seyirci bitti gitti yok oldu gibi bir durum yok. İyi iş yapıldığında o seyirci hep orada. Yani bunun örneklerini de gördük. Gördük yani 5 milyon yapan film de oldu. Demek ki bu seyirci var ve sadece bizden nitelikli iş bekliyor.
Yani aslında işte eskiden hadi çıkalım hafta sonu sinemaya gidelim ve oynayan filmlere bakalım ve bunlardan bir tanesine girelim gibi bir tercihte bulunurken sanıyorum artık pandemi sonrası biraz daha evde otururken ilgisini çekebilecek, kendini daha yakın hissettiği, sıcak hissettiği ve şimdi kalkıp sinemaya giderim ben dediği filmleri tercih ediyorlar. Artık evinden kalkıp sinemaya bu şekilde geliyorlar. Orada da doğru içerik ve mutlu oldukları ve onları kendilerini iyi hissettirecekleri herhangi bir türde, herhangi bir içerikte ben yine de seyircinin kalkıp salonları dolduracağına ben de inanıyorum.
Ben de yani
Bir defa tarzının da değişik olması, yani aksiyonunun da bol olması ve şimdi burada biraz da izledik biz. Şu an komplesini izlemedik ama dublajına da girdiğimizde izledik. Yani farklı bir aksiyon izleyecekler bence. Bunun tüyosunu çok vermemek mi lazım?
Yo, verebiliriz.
Bilmiyorum. Yani hani çekilmemiş bir komedi aksiyonu izleyecekler gerçekten. O yüzden de o anlamda bence biraz iddialıyız da diyelim yani.
Evet, evet.
çok eğlenceli şey. Yani hep istediğim bir şeydi.
Ya mutlaka öyle. Şimdi kadroya bakıyorum da
Hep istediğim bir şeydi. Yani bir de Kore'den ekip falan gelecek dedi Bedran o zaman. Ya hadi ya falan dedim. Vallahi gelecekler dedi. Geldiler, çalıştık. Yeni bir şey çalışmak yani genelde biz oyuncular için çok özel ve heyecanlandırıcı bir şey oluyor ya abi. Mesela ilk onu duyduğumda bir geyik mi yapıyor, gerçek mi, şaka mı yapıyor derken gerçek olduğunu öğrendim. Ben bekliyorum gelsinler diye. Geldiler, sonra 2-3 gün çalıştık, çok iyiydi.
Gelen ekip de bu Old Boy filminin o kavga sekansını çeken ekip yani.
o konuya geleceğim. Beden ve dijital platformlardan dolayı rekabet arttı, çıta yükseldi. Bunun yansıması sinemaya ne şekilde olur?
Şimdi ben bir kere dijital platformların fazlalaşması, aslında türlerin, platformların fazlalaşmasından ben çok mutluyum. Her yeni üretim, her özgür üretim bizi de tetikleyen, bizi de örnek olarak aldığımız, bazen kendimizi geliştirmek için üzere aldığımız her tür ve her platform ve her yeni iş benim için beni de zorlayan, benim de mutlu eden, hem izlemekten hem de kendi yapacağımız işlerde de bize yeni kapılar açtığını düşünüyorum. O yüzden de Ben tekrar dediğim gibi doğru içerik, insanların ilgisini çekecek içerikle beraber sinemanın da yeniden harekete geçeceğini ve platformlarla beraber bir uyum içerisinde devam edeceğini düşünüyorum.
Platformlarla birbirini destekler bir şekilde gider değil mi? Yani birbirinin önünü kesmez diye düşünüyorum ben.
Ya evet, aslında dediğim gibi biz bu pandemi süreci girdiği için bunu çok sağlıklı bir şekilde test edemedik. Yani sanki pandemi sürecinde işte kapalı olduğumuz için evde bu dijital platformların artması sanki platformun sinemayı tamamen önüne alması gibi bir harekete geçirmiş gibi gelmekle beraber dediğim gibi test edip sınayabildiğimiz bir süreç geçirmedik. Yani evdeydik ve gerçekten platformdan bir şeyler izlemek zorundaydık. Aslında bence şimdi bundan sonra göreceğiz. Yani birbirlerine zarar mı verecekler yoksa bir uyum içerisinde mi devam edecekler? Bence bu yıldan sonra artık biraz deneyimleyip görebileceğimiz bir süreç.
Ben birbirlerine zarar vereceklerini düşünmüyorum. Yani bambaşka iki mecra aslında. Yani sinemadaki duygu bambaşka, evde izlediğin filmin duygusu bambaşka. Yani bu tadı tabii ki evde alamazsın. Bir kere birçok insanla bir empati kurup aynı şeye gülmek, şurada çıkıp arkadaşınla bir şey yemek, içmek.
Zaten sinemanın büyüsü de o değil midir?
Evet.
Yani işte aynı şeye gülmek ya da aynı şeye hüzünlenmek o anda.
Tabii birbirinden çok farklı refleksleri olan bir durum. Yani sinemaya gitmek, bir şey izlemek demek değil sadece.
Sosyalleşmek aynı zamanda.
Evet.
Sosyalleşmek, evet.
O yüzden de birbirlerinden çok ayrılar. Dediğim gibi o yüzden bence sanki böyle bir uyum içerisinde devam edecek gibi geliyor.
Siz ne düşünüyorsunuz Ferit Bey?
Bu konu yani ben de dijital platformların sinemanın önünü keseceğini düşünmüyorum. Yani tabii ki etkileyebilir dönem dönem. Ama sinema adı üstünde sinema yani. Hani
İçerik önemli ya Mehmet abi bence. İçerik önemli. Yani içerik çok iyi bir içerik. Dijitalde ise dijitalde izlenir. Çok iyi bir içerik sinemadaysa sinemada izlenir.
ama bu arada tabii şöyle bir şey de var. Biz de eskisi kadar mesela sinemaya gidiyor muyuz bu 2 yıldır? Yani hastalıktan sebep biz de gidemiyoruz ama bu
Ama işte son 2 yıl ölçü olmaz herhalde.
Evet.
Bedran'ın söylediği gibi bu ölçü olmaz yani. Şimdi bu iş çözülür.
Yeni yeni anlaşılıyor.
O ayrı bir zevk yani dediğimiz gibi sosyalite katıyor insana. O yüzden ben hiçbir zaman öyle baltalayacağını düşünmüyorum dijital platformun sinemayı.
Peki benim merak ettiğim konulardan biri işte set ortamınız. Şimdi ekibe bakınca yani Bedran Bey daha iyi söyler herhalde. Çekimler kolay oldu mu? Hani
Ya
KK'dan dolayı işte.
çekimler çok kolay olmadı aslında ama bizim işimizi kolaylaştıracak çok iyi bir ekip vardı. Yani aslında bu hep söylenir, çok iyi bir ekiptik, çok mutlu olduk. Burada gerçekten dediğim gibi bizim uzun süredir birlikte olmamız, tanışmış olmamız, bahsettiği gibi birbirimizin ne istediğini iyi biliyor olmamız.
Tanışık olmamızın, evet.
Cengiz abi de keza öyle. Ekibe giren diğerleri de çok deneyimli ve çok iyi oyuncular. Biz gerçekten orada Bir süreçte aile olundu. Öyle olmak da zorundaydık çünkü biz birbirimize tutunduğumuzda ve birbirimizle beraber yol kat edebildiğimizde iş biraz daha kolay olacaktı. Çünkü dediğim gibi şartlar zordu. Herkesin daha hakim olmadığı heybette bir aksiyon içerisindeydik. Bunu atlatabilmemiz için de bizim kenetlenme, birbirimize yardım etmemiz lazımdı. Şimdi o uyum olunca da bu sefer hem keyifli geçti hem de başardıkça ve yaptıkça ve yaptığımızı gördükçe de üstüne koyarak devam ettik.
Şu anlamda sordum, hani Onur, işte Ferit Bey, Cengiz abi, yani ortalık çok şenlikli olmuştur. O yüzden
Çekimler bazı sahnelerde zordu yani.
işte o yüzden dedim kolay olmuş mudur diye.
İzleyen için şimdi çok şenlikli bir şey var ama dediğim gibi gerçekten çok zorlandık. Yani hem hava şartları hem gelen aksiyon direktörümüz de biraz disiplinli, sert ve disiplinliydi.
Sertmiş.
Benim o naif ve sevimli tarafımdan biraz <laughs> ayrı kaldılar o süreçte.
<laughs> Mesela Cengiz abi bizi çok kaydırdı. Komik yani adam, komik yani.
İşte onun için soruyorum yani.
Bazı sahnelerde hatırla 50 tekrar aldık yani.
Çok eğlendim, çok çok eğlendim.
Biz güldükçe de biraz çıtayı yükseltiyor. <laughs> Sevdiği işler. Biz güldükçe abarttı, biz güldükçe abarttı ya. Bazı sahnelerde çok zorlandık abi. Cengiz abiyle oynamak zor yani.
Evet. Peki aksiyon sahnelerine gelelim. Neden Kore'den ekip geldi?
Neden? Şimdi dövüş sanatlarında çok profesyonel bir yer Kore. Aynı zamanda da orada çalıştığımız aksiyon direktörümüz de çok deneyimli. Zaten kendisi eski bir stunt. Yıllarca bu işin içerisinde kendi bulunmuş. Ondan sonra da kendine bir okul açmış, bir stunt okulu açmış. Sadece gelip sahne kurmak haricinde o projenin içerisinde dahil olan Türk dublör arkadaşlarımızı, Türk stunt arkadaşlarımızı, Türk yardımcı oyuncu arkadaşlarımızı, bizim başrol ekibini ve oyuncu arkadaşlarımızı gelip burada eğitti ve çalıştırdı. Şimdi dediğim gibi biz burada tabii ki de bu işin nasıl yapılacağını, nasıl çekilmesi gerektiğini veyahut genel bir bilgimiz ve deneyimimiz var ama merkezinde ve yapmak istediğimiz şeyi, aynı zamanda biz bir esinlenme yaptık, bir Kore esinlenmesi bu film. Orada da projeye hakim olduğu için hem dediğim gibi hepimizi daha konforlu hale getirebilecek, hem işin
Niteliğini yükseltiyor.
ince ve evet ince noktalarını da bize yardımcı olabilecek deneyimli bir ekiple beraber yol almayı daha doğru, daha sağlıklı bulduk. Bence yaptığımızın da karşılığı oldu. Bu da bizi mutlu etti. Dediğim gibi öğrenmek, hepimizin yıllarca her projede yepyeni şeyler öğreniyoruz. Burada hem öğrendik hem gördük. Hem birlikte bir şey yapmak, kolektif bir çalışmadan çok mutlu olduk. Bence çok işe yaradığını da düşünüyorum. Aslında tercih etme sebeplerimizden bir tanesi de o deneyimden faydalanmaktı.
Türk sineması en zayıf yönünün aksiyon olduğu söylenirdi. Ben uzun zamandır o Sorunu aştığımızı düşünüyorum. Herhalde Kim Bu Aile o filmlerden biri olacak.
Bence öyle, evet. Yani bir sorun olduğunu düşünmüyorum ama çok fazla ehemmiyet ve önem göstermediğimiz bir yerde türler bakımından biliyoruz ki daha yani merkeze koymadığımız bir noktaydı.
Merkeze koymadığımız bir nokta yani aksiyon.
Bu film biraz öyleydi. Dolayısıyla hakkı biraz böyle bir şey yapmaktı. O yüzden bence herkesin mutlu olacağı, izlediğinde de evet yani biz iyi bir aksiyon filmi izledik diyebileceği bir noktadayız diye tahmin ediyorum.
Aksiyon sahnelerinde başınıza bir şeyler geldi mi?
<laughs>
Yani bir yara bereler oluyor tabii de.
Oluyor.
Ama öyle önemli bir şey olmadı. Benim şuraya 6 dikiş var falan. <laughs> Ya öyle çok önemli bir şey olmadı. Ufak yara bereler.
Çok iyilerdi ama. Yani ben buradan tekrar söylemek istiyorum. Bütün oyuncular şey diyemem yani benim beklentimin üstünde diyemem çünkü hepsinden zaten bunu bekliyordum. Çok ciddi hakkını verdiler. Arada ufak tefek yaralanmalar oldu. Özellikle Cengiz abiyi biraz fazlasıyla yorduk. Onun böyle bacağında bir problem oluştu. Ama onun dışında
Gülü seven dikenine katlanır.
Peki Kim bu Aile'den yola çıkacak olursak aile sizler için ne ifade ediyor?
Aile aslında bu filmde en çok sevdiğim duygu oydu. Aile için, aile olmak için illa bir kan bağına gerek yok. Bir amaç, bir duygu etrafında birleşildiğinde de aile olunur. İnsan akrabasını seçemiyor mu, arkadaşını seçiyor derler ya. İşte o arkadaşlar bir aile oluyor bir süre sonra. Bu filmde de o var. Yani değişik amaçlar için bir araya gelmiş 5-6 kişilik bir grup. Daha sonra bu herkes kendi amacını unutup bu duyguya kapılıp bir aile oluyorlar. Tabii ki aksaklıklar oluyor ama günün sonunda baktığımızda herkes birbiri için canını ortaya koyabilecek kadar sevgisini gösteriyor diyebilirim.
Ferit Bey?
Aile tabii bizim toplumun yani mihenk taşlarından biri yani. Biz ülke olarak aileci bir yapıyız. Benim mesela kuzenlerim var. Almanya'da doğdular, büyüdüler. Onların aile hayatı çok farklı. Biz Türklerin çok farklı. Biz daha birbirimize bağlıyız. Onur'un dediği gibi biz arkadaşımız, dostumuz da sonradan bizim ailemiz oluyor. Öyle bakıyoruz. O yüzden bu işte de iyi bir aile olduk diye düşünüyorum. İşte uzun zamandır tanışmış olmanın verdiği de bir şey var tabii ki. Belki sıfırdan tanışsaydık burada hani böyle bir şey çıkmayabilirdi. O yüzden çok memnunum.
Arkadaş olan insanların çalışmasının avantajlarını biliyoruz ama siz de söyler misiniz? İşte yıllardır arkadaşsınız üçünüz. Nasıl avantajları vardır?
Bir kere bir dil birliği var abi. Yani onun söylemek istediğini ben anlayabiliyorum. Benim söylemek istediğimi o anlayabiliyor. Yani vakit kaybını minimuma indiriyoruz. Dil birliği derken senaryoda da bir dil birliği oluyor. Okuma provalarında bunu oturtuyoruz. Bence o açıdan çok faydalı bir şey.
Sizin
Ne istendiğini çok iyi anlıyoruz yani.
için de yönetim daha kolaydır.
Ya biz zaten sosyal hayatta da bir arada olduğumuz için akşamları görüşüyoruz, dışarıda görüşüyoruz ve biz zaten hayatta kendi aramızda da mizahtan besleniyoruz. O yüzden birbirimizin aslında neredeyse şaka timinglerini bilebiliyoruz. Yani ben Ferit'in nerede ne şaka yapabileceğini, benim üzerine ne paslayabileceğim ya da onu hangi bir rejiyle destekleyebileceğimi, aynı şekilde Onur için de, Cengiz abi için de, diğer oyuncular için de kaynaştıktan sonra artık nerede ne yapacak ve ben kamerayı nereye koymalıyım ki oranın hakkını verebilmeliyim gibi bize çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Avantajlar sağlıyor.
Bu da tabii işi hem bize bir zaman olarak save ederken aynı zamanda da yapmak istediğimizin üstüne koyarak çok daha iyi performans çıkarabiliyoruz.
Yani herkes arkadaşıyla çalışsın.
<laughs> Bak biz seninle tanışıyoruz, seninle röportaj yapıyoruz. Hızlı ilerlemiyor muyuz?
Aynen öyle. Ben kendimi çok rahat hissediyorum. <laughs> Peki başka söylemek istediğiniz neler vardır?
Abi sen izledin mi bu arada?
Abi
Yok, izlemedim.
Ha, sen daha izlemedin.
daha izlemediler. Ben çok güzel film yaptığımıza inanıyorum. Her anlamda bütün duyguları tadabileceği insanların bir film oldu. Geri dönüşleri de çok merak ediyorum. Bakalım bizim hissettiğimizi onlar da hissedebilecek mi? Merakla bekliyorum.
Yani aynı şekilde hani güzel bir iş çektiğimizi düşünüyorum açıkçası. Değişik bir iş çektiğimizi düşünüyorum. Öyle çok komedi komedi diye üstüne basmayıp böyle rahat bırakıp daha çok böyle durum komedisine de düştüğümüz yerler oldu. Oraları da ben çok seviyorum çünkü. İnşallah böyle izlediğimizde içimize çok sinen ve iyi ki ulan bu işin içinde olduk dediğimiz bir iş çıksın istiyorum sadece 5 Ekim günü.
İnşallah. 7 Ekim.
5 Ekim Gala.
Ha, 5 Ekim tamam,
5
5 Ekim Gala.
pardon.
Ekim Gala, 7 Ekim vizyona girecek.
Aynen. Galada biz izleyeceğiz.
Burada değil mi? 9. salonda.
Burada.
Burada.
Yani
Sen, ben ve 9. salon. Yine buradayız.
çok bence çok derdini iyi anlatan, dürüst, eğlenceli bir aksiyon komedi filmimiz var. Ben izlemeye gelen herkesin kendini iyi hissedeceğini düşünüyorum. O yüzden de buradan tekrar bu yolculukta hep beraber Bu işi birlikte üstesinden geldiğimiz için, birlikte vizyona soktuğumuz için hem yapıma, CJ ailesine, önce Ferhat Bey olmak üzere tüm ekibe, sonra bütün oyuncu arkadaşlara ve projenin içindeki kamera önü, kamera arkasındaki herkese çok teşekkür ediyorum.
Yani şey de var, onu da ben belirteyim. Bedran belirtmesi olmaz. Film çekildi 2 ayda, film bittikten sonra 2 ayda hemen montaj yapılıp seyirciye sunulmadı. Yani bir seneye yakındır filmin üstünde çalışılıyor. Özellikle Bedran birçok kişiyle montaj çalıştı bu film için. Ve en iyi sonucu alana kadar da pes etmedi. Yani ses için bile 2 ay harcadı diyebilirim.
2 aylık çekim süreci uzun muydu? Yani uzun diğerlerine göre daha mı uzun bu film oldu?
Türkiye'de evet.
Evet, Türkiye şartlarına göre
Türkiye için 2 ay uzun bir zaman.
Evet.
Bunun nedeni aksiyon sahneleri.
aksiyon sahneleri, sahnelerin evet,
Titizlik de var bunun içinde. Titizlik de var. <laughs>
<laughs> titizlik de var. Dediğim gibi şartlar zordu. Hava soğuk ve yepyeni, yani yepyeni bir dil oturtmaya çalışıyoruz. Aksiyon adına daha heybetli, daha büyük görünebilmek için. O yüzden de dediğim gibi yapım da bize orada çok sağlıklı bir alan açtı. Biz de senaryonun aksiyon anlamındaki karşılığını seyirciye iyi geçirebilmek için biraz vakti rahat kullandık.
Yani hakkını verebilmek için o süre gerekiyordu bence de.
Gerekiyordu.
Hayırlısı olsun.
İnşallah abi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız, ağzına sağlık.
Sağ olun.